Merhaba kıymetli izleyiciler. Bu hafta yine çok şahane bir yerdeyiz. Harika bir yerdeyiz. Toros Dağları içerisindeyiz. Şimdi Alaaddin Muhtarımın yanına varacağım ve onu da alıp Yörük Ali Kıvratma Bey'in yanına gideceğiz. Ve orada dağları gezeceğiz, keçileri göreceğiz. Yani muhteşem bir video olacak inşallah. Bugün hep birlikte dağları gezeceğiz. Haydi size iyi seyirler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abim, iyisin?
Sağ ol, teşekkürler.
Buyur abim, otur. Evet Mehmet abim, çaylarımızı içelim.
Ondan sonra Ali kardeşimiz yanımıza, yanına mı?
Ondan sonra
Ali kardeşimiz yanına mı gidelim?
Ali kardeşimizin yanına gidelim. Orada daha güzel videolar çekeceğiz inşallah.
İnşallah.
Doğal ortam, keçiler falan çekeceğiz. Çayımızı içtikten sonra, evet göz çayımız içtikten sonra oraya geçeceğiz.
Çayımız da yine köz çayımız. Muhtarımla çayımızı içiyoruz şimdi. Burada gelip böyle kafanı dinliyorsun.
Arada geliyorum abi.
Çok güzel yapıyorsun.
Geliyorum işte, bahçeyle uğraşıyorum ufak tefek. Burada dinleniyorum, çayımı içiyorum. Aşağı evimize gidiyoruz.
Güzel, gerçekten güzel yapıyorsun.
Kıymetli izleyiciler, Toros Dağları denince bolkalardan tutun da birçok sıra dağlar bünyesinde barındıran dağlar gelsin aklınıza. Şu anda gittiğimiz yer Toros Dağları'nın alt kısmı Sinop Kalesi civarı ve oranın üst tarafı. Toros Dağları'na bazı çıktığımız bölgelere araç gitmiyor ve yaya yürümek zorunda kalıyoruz. Fakat e, bu haftaki gezecek olduğumuz bölgeye araç gidiyor ve buraya pikniğe, gezmeye gelebilirsiniz. Sağ olsun Alaaddin Muhtarım da beni kırmadı ve beraberce Yörük Ali Bey'in yanına geldik. E, köpekler gözüküyor burada. Keçiler de gözüktü. Şöyle içine doğru girelim bakalım. Ben seviyorum böyle, her zaman söylüyorum ya, dağları, kırları, yörükleri, keçileri, koyunları, hayvanları, kuşları, yani bütün doğayı seviyorum ben. Doğadaki bütün canlılar, hayvanlar olsun, bitkiler olsun, e, doğada birbirini tamamlıyor. Yüce yaratan Cenab-ı Allah her şeyi o kadar güzel yaratmış ki, o kadar ölçülü yaratmış ki, sizin boş gördüğünüz bir şeyin belki birçok şeye faydası vardır. Yani doğadaki bütün canlılar, bütün hayvanlar, bitkiler, ağaçlar olsun, her şey birbirini tamamlıyor. Yani kainattaki bütün canlıların bir amacı, bir görevi var. Bu görevi yerine getirirken de ibadetlerini tamamlıyorlar. Kimi çiçek açıyor, kimileri de meyve veriyor. Bazıları bal üretiyor, bazıları da süt. Gördüğünüz gibi dağlardayız ve yanımızda keçiler var. Biz de keçilere bakalım, onlar görevlerini nasıl yapıyorlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mehmet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kıymetli izleyiciler, şu an Toroslar'da e, Yörük, Yörük Ali Kıvratma Bey ile beraberiz. E, neler hissediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bu dağlarda?
Şu an dağlarda hayvanları otlatmaya gidiyoruz. Sabah kalktık, yemini verdik, oğlakları yemiştirdik. Şu an ikindine kadar hayvanları dolaştıracağız. Şöyle Ardıçyurdu, Karacoluk o aralarda.
Bu mevki şu an e, Sinop Kalesi mevki.
Sinop Kalesi'nin olduğu yer. Evet.
Evet, bu oğlan.
Oğlan benim en küçük oğlan Yiğit Berk ismi.
Evet, Yiğit Bey, şöyle alalım sizi de. E, siz anlatın bakayım. Kaçıncı sınıfsın?
Altı.
Altıncı sınıfsın. E, ne yapıyorsun böyle?
Ne yapayım?
Adam ders çalışıyor ha. Bak kitapları falan hep omuzunda.
Yani ders çalışıyorsun.
Dağların yanında ders çalışıyor.
Hem böyle hem ders çalışıyorsun hem e, keçilere gidiyorsun, yeltiyorsun. Nasıl oluyor? Zor oluyor mu?
Evet.
E, servis gelip buradan alıyor mu? Kaç kilometre yürüyorsun?
Buradan mercimeğe kadar.
Mercimeğe kadar kaç kilometre?
Hafta sonu geliyoruz değil mi?
Hafta sonu buraya geliyorsun. Hafta içi Çamya'da duruyorsun.
Evet.
Oradan okula gidiyorsun.
Evet.
İyi bakayım sana, başarılar. Dikkat et arada gezerken.
Tamam.
Evet Ali Bey, sizi dinliyoruz.
Evet. Evet. Siz sorun ben söyleyeyim.
Kıymetli izleyiciler, görüyorsunuz. Çalıya çıkmış teke karnı doyuruyor.
Ben Çayrekinli Mahalle Muhtarı Alaaddin Kök, bir yörük kökenli yörük olarak bir yörük akrabamızın yanına geldik şu an. Şu anda keçileri güdüyoruz. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar keçilerin ormana çok zararlı olduğunu falan düşünüyor da yangına falan çok faydası var. Çünkü şimdi bir keçinin insanın geçmediği orman hiç kimse geçemiyor yangın anında. Ama bu keçiler ormanda gezdiği zaman yollar açıyor, pürenleri, pürleri dağıtıyor. Yangın çok hızlı ilerlemesini önlüyor. Onun için keçi Doğaya göre ayarlanmış Allah tarafından hepsinin, her şeyin birbirine ihtiyacı var arkadaşlar. Yani keçi ormana zararlı diye bir şey yok. Gelsin merak eden baksın, bir keçi yayılan yerde orman daha, yangın daha yavaş ilerler. Doğru mu Mehmet abi?
Evet, doğrudur.
Aynen muhtarım.
Sana yani bunu araştırabilirsiniz. Gerçekten öyle yani. Ben farkına vardım. Ben de bir yörük kökenli vatandaş olarak, yörük olarak Ali akrabamızla, arkadaşımızla beraberiz. Şu an abimle beraber keçi güdüyoruz. Abim şu an bu keçiler aslında doğanın dengesini düzenliyor. Orman yangınına çok faydalı. Hem çobanlık yapıyor hem okula gidiyor değil mi?
Aynen öyle. Hafta sonu çoban, hafta içi okuluna gidiyor. Bu mevsimde hayvanların kan yürüyüm zamanı olduğu için hayvanlar daha fazla hareket ediyor Mehmet abi. Yetişmemiz biraz güç oluyor.
Ben Batuhan Kıvratma.
Okulu falan şey.
Ee, okula gidiyorum sekizinci sınıf.
Hafta sonu çadıra geliyor.
Hafta sonu çadıra falan geliyorum. Hayvanları otlatıyoruz.
Hem böyle hayvanları otlatıyorsun okuldan sonra.
Evet.
Sabah mı gidiyorsun okula?
Hayır. Hafta sonları geliyoruz.
Sabah gidip akşama kadar mı? Hafta sonları. Hafta içi okula gidiyorsun, hafta sonları e, malları gütmeye geliyorsun çadıra.
Evet.
E, aferin, çok güzel. Ne olmak istiyorsun? İdealin ne?
Şu an bir idealim yok.
Evet, şu an zaten en güzel meslek bu. Dağlarda. Ben benim sevdiğim yani. Ben severim böyle dağlarda gezmeyi. Sen de seviyor musun?
Evet.
Doğal olarak yiyorsun her şeyi.
Evet.
Ondan sonra temiz hava alıyorsun.
Evet.
Yeşillerin içerisinde.
Hı hı.
İyi bakalım. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Hayır.
İyi bakalım. Hadi teşekkürler. Sağ olasın.
Gel. Evet Mehmet abi. Bunu çocuklar süsmeye alıştırmış. Beni gördüğü zaman beni de süsmeye çalışıyor kızdığım zaman.
Gökteke mi bu da?
Evet, gökteke bu.
Maşallah. Bu şimdi biderlik mi yoksa kurbanlık mı?
Evet. Kurbanlık değil, bir derlik hayvanların tohumlu.
Evet.
Ama kart oldu artık. Bundan sonra satabiliriz.
Anladım. Kıymetli izleyiciler, bunlar biderlik oluyor. Yani e, bu tekeyle çiftleştiriyorlar ve bunun gibi birkaç tane var değil mi?
Var var.
Ve soyunun e, güzel, sağlıklı olarak devam etmesi için değil mi?
Evet. Evet evet.
Bu mesela katran ağacı değil mi?
Evet, katran ağacı.
Yapraklarını yiyorlar ve ağaç e, yukarı doğru bakın devam ediyor.
Evet. Devam edip gidiyor. Evet.
Alt dallarını bu diyor yani.
Evet evet. Doğada tek sıkıntımız kurtlar rahatsız ediyor bizi Mehmet abi.
Kurtlar çok mu?
Çok kurtlar hayvanları kapıyor. Dikkat etmezsek.
Nasıl bir önlem alıyorsunuz?
Önlem ses veriyoruz. Öyle uzaklaştırmaya çalışıyoruz ancak.
Bu son yıllarda yedi mi hiç kurt?
Yedi evet. Sürekli bu alanlarda dolaşıyorlar geceleri. Uluma sesleri falan geliyor.
Yeğenim, orası hızlı gidiyor, orayı bir gel çevir.
Saat yedi buçuk gibi kalkıyoruz Mehmet abi. Ondan sonra rutin işler var. Hayvanların yem karmasını falan yapıyoruz. Önce oğlaklı hayvanları yemliyoruz. İki parça ağalımız. Saat sekiz buçuk gibi keçilere yemini döküyoruz. Ondan sonra o yediği zaman onu ağla katıp yavrularını bırakıyoruz. Ondan sonra yozmalları yemliyoruz. İşte saat on gibi kahvaltımızı yapıyoruz. on bir gibi de hayvanı araziye çıkarıyoruz.
Hafta içi çocuklar okula gidiyor.
Evet, hafta içi çocuklar okula gidiyor. Dayısında kalıyor. Hafta sonu bizim oralara geliyorlar çadıra. Bize yardımcı oluyorlar.
Hayatında memnun musun?
Memnun.
Memnun, evet.
Yani ben dağları seviyorum. Ee, siz de sevmeniz lazım ki sevmezseniz bu işi yapmazsınız.
Aynen öyle. Sevmesek zaten yapmayız bu işi.
Yaylaya ne zaman çıkıyorsunuz?
Yaylaya havanın durumuna göre işte Nisan ayı içerisinde çıkmayı düşünüyoruz bu mevsime göre. Hava şartına bağlı.
Kıymet,
Havalar iyi giderse Nisan ayında çıkmayı düşünüyoruz.
kıymetli izleyiciler, burası zaten yayla fakat buranın daha yukarısına, Toros Dağları'na, kırlara, yani e, en yüksek tepesi üç bin yedi yüz altmış yedi metre.
Toros Dağları. Evet.
O en yüksek tepeye doğru gidiyorlar yani.
Aynen öyle. Hayvanlar orada daha rahat, daha sağlıklı oluyor. Doğa, doğada kekik, ot derken her türlü bitkiyi bulabiliyor.
Peynir işine ne zaman başlıyorsunuz?
Peynir işi de muhtarım işte hava şartına bağlı. Mayıs gibi başlamayı düşünüyoruz inşallah.
Kaç ay sürüyor peynir?
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta da kendi yiyeceğimizi alıyoruz artık.
Keçi peynirin özelliği nedir?
Keçi peynirinin özelliği kekik, şamşıka, her türlü doğada bitkiyi bulduğu için daha sağlıklı ve daha temiz oluyor.
Oradaki kekik, çamşıka,
Zararlı bir madde olmadığı için daha uygun oluyor yani.
Yani ilaç diyorsun.
İlaç, evet, daha daha doğrusu.
Keçi peynirini yiyen hastalanmaz.
<laughs> Aynen öyle.
hiç katkı maddesi yok, yem yok. Sade doğada ne varsa ondan faydalanıyor keçiler.
Onu alıyor.
Mayasını da sarkanakla yapıyoruz. Şey, hazır maya kullanmıyoruz.
Evet. Hazır maya değil, sarkanaktan. Yani doğal, eskiden atalarımızın yaptığı gibi.
Evet, sarkan.
Evet.
Aynen öyle. Haftada bir e, çarşıya ineriz merkeze. Peyniri getirmek için.
Hem peyniri satarsınız hem alışverişinizi yaparsınız.
Evet, haftalık alışverişi yaparız. on on beş günlük. Günlük alışveriş yapma şansımız yoktur. İşte yani öyle.
Sağ olasın, diline sağlık.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
Kolay gelsin size.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kıymetli izleyiciler, Alaaddin Bey'i dinledik, Ali Bey'i dinledik, dağlarda gezdik, keçileri gördük ve bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle bölümlerin, böyle videoların devamı için hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.